Evet arkadaşlar, hap bilgilerle karşınızdayım. Demiş ki yumurtadan çıktığında anne ve babaya benzemeyen hayvanlar. Bunlar arkadaşlar başkalaşım geçiren hayvanlardır. Kimdir bunlar? Kelebek olabilir. Kurbağa olabilir. Sivrisinek, bal arısı onlar da olabilir. Şimdi kuluçkaya yatan hayvanlar demiş. Arkadaşlar yumurtlayarak çoğalan hayvanların bir kısmı yani kuşlar kuluçkaya yatar. E, sürüngenlerin de bir kısmı diyebiliriz ama biz kuşlar olarak bilelim. Kuluçkaya yatan hayvanlara da işte tavuk örnek verilebilir. Ördek de örnek verilebilir. Yavrularını sütle besleyen hayvanlar. Arkadaşlar yavrularını sütle besleyen hayvanlar yavrularını doğurarak dünyaya getiren hayvanlardır. Bunlarda da yavru bakımı vardır. Bunlara da ne örnek verebiliriz? Yer bırakmamışız. Yine kedi, koyun, yarasa, tavşan, zürafaya örnek verebiliriz. Doğduktan sonra bakıma muhtaç hayvanlar. Arkadaşlar bu bakıma muhtaç hayvanlar yavrularını sütle besleyen, doğurarak dünyaya getiren hayvanlar ve kuşlar sınıfı. O yüzden hindi ile başlayayım. Hindi doğduktan sonra bakıma muhtaçtır. Yani yavru bakımı vardır. Ondan sonra tavuk vardır. Ve dediğim gibi kedi, tavşan, keçi, fil, bu hayvanlarda yavru bakımı vardır. Yavrular bakıma muhtaçtır. Geldim şu soruma, dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesiyle oluşan hayvanlar. Arkadaşlar burada e, yumurtlayarak çoğalan hayvanlar, doğurarak çoğalan hayvanların hepsini yazabiliriz. Bir tarafta kelebek olsun. Tamam, bir tarafta aslan olsun. Bir tarafta tavuk olsun. Tamam arkadaşım. Bir tarafta köpek balığı olsun. Yani her sınıftan yazmaya çalışıyorum. Ee, kurbağa olsun. Bunların hepsi arkadaşlar eşeyli üreyen canlılar. Dişi ve erkek üreme hücreleriyle çoğalırlar. Yeterli besin bulamadığı için başkalaşım geçiren hayvanlar arkadaşlar kelebek, sivrisinek, kurbağa olabilir. Gelişimini yumurta içinde tamamlayan hayvanlar. Bunlar da arkadaşlar yumurtlayarak çoğalan hayvanlardır. Buna da yine e, e, kertenkele, kuşlardan kaz, şahin, bunları e, verebiliriz arkadaşlar. Daha da arttırabiliriz. Ördek diyebiliriz. Timsah diyebiliriz. Hamsi diyebiliriz.